2050 zorla verdim değil mi işte bir şeyler?
İşte onu demeye çalışıyorum yani.
Ha.
Niye?
2650'de fiyat verdi devlet.
Aynen öyle yani 2200 lira.
Adam Yunan zaten de ne diyeyim gali? Adam
Lira 25 kuruş kilosuna fiyat verdiler. Ama dışarıdan 4 lira 25 kuruşa aldılar. O aradaki 2 lirayı, kilogram başına 2 lirayı devlet sübvanse etti. Biz dedik ki sen dışarıdan getirdiğin buğdayın 2 lirasını sübvanse edeceğine bizim buğday üreticimizden 4 lira 25 kuruştan al. 2 lira sübvanseyi bizim üreticimize ver. Niye yabancı üreticiye veriyorsun? Mecliste biz bunları konuştuk. Arkasından bundan çok uzun bir zaman önce, yaklaşık 10 yıla yaklaştı. Sudan'dan toprak kiraladılar. Şimdi hepiniz ne diyorsunuz? Biz ekmeği bıraktık. Sudan'dan toprak kiraladılar. Sudan hükümetiyle bir kuru ot bile dikmeden bir komisyon kurdular. O komisyona her yıl huzur hakkı ödediler. Ot dikilmeyen hala ödemeye devam ediyorlar. Evet, ülkemizde tarımı getirdikleri hal maalesef çiftçiyi, kendi yerli çiftçisini borç altında ezen ama tarımda ithalat lobilerine güç veren, destek veren bir tarım politikaları var. Yani olayı çok iyi kavruyorsunuz. Tam buğday hasat zamanı geliyor, mısır hasat zamanı, pancar hasat zamanı geliyor. Gümrükleri sıfırlıyorlar. Buğdayı, arpayı alıyorlar. Bitti mi onların ithalatı yükseltiyor. Kim kazanıyor? O ithalat lobisi kazanıyor. Üretim, en kazançlı üretim hangi ürünse diyeceğiz ki evet, havza bazlı.
Havza bazlı.
Aynen, aynen. Bu köyde diyelim ki mısır çok verimli. Diyeceğiz siz yetiştirmezseniz şehirdekiler aç kalır. Siz aç kalırsanız cümbür cemaat hepimiz aç kalırız.
Şimdi biz bir şekilde karnımızı doyururuz öyle veya böyle de yani.
Verme gelin. Açlığı da tarafa koyuyor.
Allah size sabırlar versin artık neyle doyurursunuz şehir kesim.
Buyurun diyeceksiniz, alacak. Sizler üreteceksiniz. Ürettiğini pazarlamak için bu sefer yol yöntem aramayacaksınız. Hollanda dünya avuç içi kadar bir yer. Toprağı yok doğru dürüst. Değirmenlere su çekilerek tarım yap deniyor ya. Onlar toprağın suyunu çekmek için. Peki nasıl olmuş?
13 lira.
1,5 liraya götüremiyorum, götürmeye de mazot alamıyorum şimdi.
Yani kabağı ürettin.
Kabağı ürettim, şimdi gidelim dalında bakın. 1,5 liradan veremiyorum halde. Mutfağa 10 liraya giriyor. Bugün de kabağı toplayacaktım, toplayamadım. Götürmeye mazot alamıyorum.
Günlüğü 150 milyon.
170 milyon lira bir işçinin yemiyesi.
200 lira.
Ben oraya gittiğim zaman 200 liradan aşağı düşmüyor. Hale gittiğim zaman benim arabamın yakıtı 200 lira. Alamıyorum. Mazot alıp da mahsulümü toplayamadım bugün ben. Dökeceğim, dökeceğim. Ya komşulara vereceğim, hayvanlarına yedirecek. Salatalığı kaç liraya yiyorsunuz siz mutfaklarda?
15 lira. Ben 1,5-2 liraya veremiyorum şu anda. Abla masraf sadece fide masrafı 90 milyar. Sadece fide 90 bin lira. Benim borcum 3 trilyon borcum var.
Borçsuz olan var mı ki?
Bu ürünleri satamazsanız o borcu nasıl kapatıyorsunuz?
Kapatamıyorum. Kapatacak durumum yok zaten.
Hacizlik arsa falan var mı peki?
Var tabii, hep icralı.
Kefilleriniz var mı?
Kefil de var. Kefiller de icralık. Ben de icralıyım. Ha muhtara sorun hepsi de şahit. Köylü şahit.
Gülmeyi unuttuk 20 senedir. Yeminle söylüyor, gülmeyi unuttuk.
Şimdi diyorlar ki mesela çiftçi traktör alıyor. Yok da nereden alıyor? Çiftçi eski traktörünü veriyor, yeniyi alıyor, borcunu ödeyemiyor. Eskiyi veriyor, borcunu ileri itiyor. Başka hiçbir şey yapamıyor.
Borcu döndürüyor yani.
Döndürüyor, çeviriyor, başka yapacağı bir şey yok. Ben icar ekiyorum bak. Kiralık arazi ekiyorum. Şura bura 500 dönüm arazi kullanıyorum. İşte bundan 3 ay evvel bir arkadaştan, petrolcü bir arkadaştan 31.300 liraya yani mazot 15 lirayken 2 ton mazot aldım. Bugün o ödeyeceğim para 60 milyon lira. Her gün zam, her gün zam, her gün zam. 30 bin liraya 60 bin lira para ödeyeceğim ben şimdi. Oraya kadar vadeli aldım mazotu.
O da şimdiki zamdan alacak.
Anca çıkıyorlar, çıkıyorlar, siz üretin, siz üretin, siz üretin. Nerede üretecek bu çiftçi?
50 tır soğan çıktığı oluyor bu köyde.
Başka bir yerde de çıkmıyor bu zaten.
Yani bu kadar üretiliyor. Ama o zaman ne yapıyorlar biliyor musunuz? İhracat var. Hemen biraz yükseldi. Bugün 1,5 liraya sattım dedi, 15 lira oraya yaramıyor. Biraz yükseldi. Hemen ihracatı kapatıyorlar. Aa şimdi gidin Göğçay diyoruz. O mevkide gidin soğan çuvallarını çekin ha şimdi. Bütün soğanları döktü bu millet. Hani soğan çuval şöyle oldu böyle oldu. Satamadı ki millet. Döktü bütün soğanı.
Ne ya? Öyle diyorum Mehmet abi.
Yani tarlaya gidemez hale geldik. Amasya'ya gidemez hale geldik.
Hı hı.
Amasya'ya gidip gelmek 150 lira. En az 150-200 lira.
Hı hı.
Tarla desen daha yine aynı. O arada da çapa zamanı, ekim zamanı, gübre zamanı böyle masraf. Gelir yok. Senede bir sefer satıyor. Satacağımız ürün 10 liraysa satacağımız zaman 5 liraya iniyor.
Hı hı.
Alacağımız zaman her gün zam. Her gün zam.
Haftada 4 sefer.
Evet. Kaç dönüm arazin var?
180 dönüm.
Ekebildin mi hepsini?
Bir de yarısını icar verdim.
Hı hı. Neden?
Bu masrafları gördüğüm için ya korktuğum için.
Ekersem maliyetini kurtaramam diyor.
Tabi ne yap fazla mazot yakacağım.
Hı hı. Peki buğday eken var mı aranızda?
Buğday yok. Aşırı çalışmak bir yerde önceden akıllılıktı ama şimdi delilik yani.
Hı hı.
Normal. Kendi taksitlerin kadar hesaplıyor. O kadarıyla yani boş bırak daha iyi. Niye adam soğan yerine, niye arpa eksin, pancar yerine niye arpa eksin? Önceden biz soğan yerine, pancar yerine buğday ekerdik.
Çift ürün alırdınız.
Arpayı bilmezdik.
Hı hı.
Sadece kendi ihtiyacımız için ekerdik.
Neden?
Kazanamıyor.
Kazanmıyor diye vatandaş döndü.
Masraf çok.
Geçen sene buğday zarar etti.
Şimdi
Hepimiz buğdaydan zarar ettik. Niye? İlacı var, artı buğdayın artı ama arpa yemlik olduğu için fazla ilaca girmiyoruz. Ondan burada ilaca gübreye güç yetmiyor.
evet, masrafı düş.
Eli varsa hırsızlık. Fabrikada ne filmler dönüyor ha burada anladığım ben size sen delisiniz dersiniz bana. 420 lira fiyat verdi Tayyip Efendi. 300 liradan panca parası ödediler 2021'de.
Neden?
500 dönüme bak hanımefendi 500 dönüme düştü 14 bin dönümden. Bundan bir pay biçin.
Yeni yerde olmayacak.
Yenge o da yok, o 500 dönüm de yok yenge.
Bu yeni o zaman. Arpadan başka bir şey çekilmez kimse.
Yani kibarca çalışarak batıyoruz değil mi burada?
Vallahi bunu yayınla bak.
Çalışarak batıyoruz yani.
Yani bak şimdi ben anlatıyorum da siz hepiniz ekiyordunuz. Bu köyde 14 bin dönüm taahhüt tutuluyordu her sene.
Yani 14 bin dönüm pancar 500.
Dönüm ekiliyordu, 500 dönüme düştü. Yalan desin hadi çıksın da gelsin biri yalan desin.
Geldiği sene
Şey bilmiyor. Depoları görüyor yanından geçerken. Yok, ofiste bir şey yok.
Peki ofise buğdayı veremezsin ne oluyor?
Ofise burayı veremezsen burada 3 tane fabrikacı var, onuna veriyoruz. Onun elindeyiz. 3 ne derse o.
Yani açıklanan fiyatın altında veriyor.
evet
Altında.
Bu sene 2021'de benim başıma gelen.
Batıyoruz yani şimdi. Benim annem babam bana bu evin geçimini sağlamam için bana yetki vermiş ama ben evimi geçindiremediğim için bu ürünlerden vazgeçiyorum. Ne etmeye çalışıyoruz? Devletin taban fiyatı uygulamadığı ürünlere yöneliyoruz. Mesela patatesin taban fiyatını veremez. Soğanın taban fiyatını veremez. Biz bunlara yöneliyoruz.
Derdine ne yapıyor ki?
Ki şimdi ekiyorum, zarar ediyorum. Sen bana bu yükümlülüğü vermişsin bu evi geçindir diye. Yetmiyor. Bugün ahırdan tosunumun kulağından tutuyorum, çıkar diyorum satlığa. Yarın traktörümün direksiyonundan tutuyorum, onu satlığa çıkar diyorum. O da yetmiyor. Bu sefer tarlamı satmak zorunda kalıyorum. Onun için ekmiyorum dedim. Bu akşam yani cuma akşam olarak bugün 2 lira 60 kuruş daha zam var motoruna.
30 liraya geçiyor işte şu an.
Şimdi 30 liraya geçiyorlar.
Dün de 2000
Tarım İl Müdürlüğü'nün biçer döver Kira bedelini 110 lira olarak söyledi. Biçerci arkadaşlarımıza, operatör arkadaşlarımıza söylüyoruz. Ben 1100 liraya gitmem diyor yani.